Osmanlı yükselme dönemine geçiyoruz. Yani dünya gücü Osmanlı konusuyla karşınızdayım. Tabii arkadaşlar uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Çeşitli sebeplerden dolayı, yoğunluktan dolayı bir türlü video çekmek nasip olmadı. Tekrardan karşınızdayım. Osmanlı yükselme dönemini bugün anlatmaya başlayacağız. Ama Osmanlı yükselmeyi biz iki videoda anlatacağız. Bugün ilk videoyu çekeceğiz. Peki önce konu başlıklarına bir bakalım. Osmanlı yükselme dönemine giriş yapacağız. Fatih dönemiyle başlayacağız. Fatih döneminin en önemli olayları, batıdaki faaliyetleri, denizlerdeki faaliyetleri, İstanbul Fethi'nin sonuçları, dünya tarihi açısından sonuçları, Türk tarihi açısından sonuçları, Fatih'ten sonra 2. Bayezid'i işleyip bir de Yavuz dönemini işleyip konuyla ilgili çıkmış soruları çözüp ne yapacağız? Bugünkü dersi noktalayacağız. Bugün sizlerle arkadaşlar Fatih, 2. Bayezid bir de Yavuz Sultan Selim dönemini göreceğiz. Sonraki videoda zaten biz Kanuni Sultan Süleyman dönemi bir de Sokullu dönemini ele alacağız. İki videoda bu konuyu anlatmaya başlayacağız. Peki başlıyoruz o zaman sevgili arkadaşlar. Osmanlı yükselme döneminin padişahları kimlerdir? Osmanlı yükselme padişahlarına baktığımızda birinci padişahımız Fatih'tir. İkinci Mehmet yani. Sonra 2. Bayezid'i göreceğiz. Bu arada 2. Bayezid dönemi Osmanlı yükselme içinde bir duraklama devridir. Neden yükselme içinde duraklama devridir? Sebebi Cem Sultan olayıdır sevgili dostlar. Yavuz dönemini göreceğiz. 8 yıla 80 yılı sığdıran padişahtır. Kaan dönemini 46 yıl boyunca devleti yönettiğini bileceğiz ve en uzun süre tahta kalan padişahın Kanuni Sultan Süleyman olduğunu söyleyeceğiz. 2. Selim ile 3. Murat dönemleri ise Sokullu Mehmet Paşa dönemleridir sevgili dostlar. Peki Osmanlı yükselme hangi olayla başlar? Osmanlı yükselme dönemi sevgili dostlar 1453 yılında İstanbul Fethi ile başlar. 1579 yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle sona eren dönemdir. Osmanlı bu dönemde imparatorluk haline gelmiştir. İmparatorluk yani çok uluslu bir yapıya kavuşmuştur. İmparatorluk gördüğümüz yerde ne diyeceğiz? Çok uluslu bir yapı. Yani Osmanlı artık birden fazla milletten, çok milletten oluşmaktadır diyeceğiz sevgili dostlar. Osmanlı İmparatorluk kimliğine kavuşması İstanbul Fethi'nden sonradır sevgili dostlar. İlk olarak yükselme döneminin ilk padişahı olan Fatih ile başlıyoruz sevgili dostlar. Şimdi Fatih'e baktığımızda Fatih Sultan Mehmet 1451 ile 1481 yılları arasında Osmanlı yöneten padişahtır. Mahlasını unutmayacağız. Avni Mahlası Fatih Mahlası'dır. Çıkmış sınav sorusudur. Fatih Mahlası Avni şeklinde sorulmuştu. Bir aya şarkta, bir aya garpta. Hocam şark neresi? Doğu. Garp neresi? Batı. Yani bir aya doğuda, bir aya batıda. Yani hem batıda hem de doğuda fetih hareketlerinde bulunmasından dolayı bu cümle onun için kurulmuştur diyeceğiz. Gül koklayan Fatih portresi var. Bu Sinan Bey'e aittir diyeceğiz. Bir de biliyorsunuz kime çizdirmişti portresini? Bellini'ye çizdirmişti değil mi? Bellini'ye çizdirmişti diyeceğiz sevgili dostlar. Evet. O zaman portresini çizdiren ilk padişah kimdir? Fatih'tir arkadaşlar. Fatih aslında bir bilim adamıdır. 7'ye yakın dili konuştu söylenir. O yüzden sıradan bir padişah değildir Fatih Sultan Mehmet. Peki Fatih Sultan Mehmet döneminin en önemli gelişmesi tabii ki de 1453 İstanbul'un fethi. Önce İstanbul fethinin nedenlerini görelim. Sonra sonuçlarını ya da İstanbul fethi için yapılan hazırlıklar nelerdir? Bu arada İstanbul fethi ile ilgili soru gelmiyor. Bak İstanbul fethinden soru gelmiyor. O yüzden burayı biraz hızlı geçeceğiz. İstanbul fethinin sebeplerine baktığımızda mesela din nedeni var. Nedir bu din nedeni? Hazreti Muhammed'in hadisi. Ne demişti Peygamber Efendimiz? İstanbul elbet bir gün fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel bir komutandır demişti. Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamak istiyor. Çünkü Osmanlı Rumeli'de topraklar var. Bir de Anadolu'da topraklar var. Ama Rumeli geçişte onun toprak bütünlüğünü bozan bir yer var. Orası da İstanbul. İstanbul'un jeopolitik konumu, Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtması, <clears throat> Osmanlı Devleti'nin hem Boğazlara hem de İpek Yolu ticaretine hakim olma isteği, İstanbul'un eski bir kültür merkezi olması. Bunlar nedir? Bunlar İstanbul Fethi'nin nedenleri olduğunu bileceğiz. Bir de Bizans'ın Haçlı seferlerinin zemin hazırlaması. Bunlar İstanbul Fethi'nin nedenleridir ama tekrar söylüyorum, İstanbul Fethi'nden soru gelmiyor sevgili dostlar. Osmanlı Devleti'nin İstanbul Fethi için yaptığı hazırlıklar nelerdir? Şimdi ilk etapta Şahi toplarından bahsedeceğiz. Şahi topları döktürülmüştür diyeceğiz. Bakın mesela İstanbul Fethi'ni çok iyi anlatan bir belgesel film var. Dizi şeklinde 2 sezon çekilen Ottoman Empire. Ottoman, şuraya yazayım. <clears throat> Empire. Empire yani Osmanlı İmparatorluğu. Bak bu dizi izlerseniz İstanbul Fethi'ni çok güzel ele almış. Burada hatta bazı tarihçiler de mesela Emrah Sefa Gürkan, Celal Şengör gibi isimler de konuşma yapıyor dizinin bazı bölümlerinde.
Anadolu Hisarı karşısında Rumeli Hisarı yapılmıştır. Yani Boğaz Kesisi. O zaman Anadolu Hisarı'nı yaptıran kimdi? Yıldırım Beyazıt. Ama Rumeli Hisarı'nı inşa eden kimdi? Fatih Sultan Mehmet'ti. Fatih Sultan Mehmet tekerlekli kuleleri inşa edecek. 400 parçalık bir donanma oluşturacak. İşte Vize Silivri kalelerini alacak. Karamanoğulları ile anlaşma yapacak. Balkan Devletleri ile anlaşma yapacak. Bütün bunlar nedir? Bütün bunlar İstanbul Fethi için yapılan hazırlıklardı. Peki Bizans neler yaptı? Bizans da hazırlık yaptı. Bizans Avrupa'dan yardım istedi. Bizans surları güçlendirdi ve Grejuva'yı geliştirdi. Grejuva Rum ateşidir. Bak bu Rum ateşi suda bile yanıyor. Bak suda yanabilen bir Rum ateştir diyeceğiz. Haliç'in girişine zincir çekilmiştir. Bir de sevgili dostlar Katolik Ortodoks mezhepleri birleştirilmeye çalışıldı. Katolik mezhebi merkezi biliyorsunuz İtalya, Roma yani Vatikan'dır. Ortodokslar merkezde İstanbul'dur. Bu iki mezhep birleştirilmeye çalışılıyor ama bir türlü birleşmiyor. Bizanslı bürokrat Notaras'a dikkat edeceğiz. Notaras ne diyordu? İstanbul'da Latin külahı görmektense Türk sarığı görmeyi tercih ediyorum diyor. Bu neyle alakalı bir durumdur? Bu Türklerin hoşgörü politikasıyla alakalı bir durumdur. Zaten Notaras bunu niye söylüyor? Çünkü diyor hani Latinler gelirse buraya, yani Katolikler gelirse biz onları göreceğimize Osmanlı'yı görelim demişler. İstanbul 53 gün süren kuşatma sonrasında fethedilecek. İstanbul fethinin sonuçları bizim için önemli. Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamıştır. Boğazlar Osmanlı döneminde Osmanlı egemenliğine geçti. Başkent İstanbul'a taşındı. Şuna dikkat bak, yıldızlı bilgi Kayseri Rum unvanı Fatih'e verildi. Fatih bir de Fatih unvanı aldı. Yani 2. Mehmet Fatih unvanı da almıştır diyeceğiz. Osmanlıların İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Osmanlı hangi döneme girdi? Yükselme dönemine girdi değil mi? Eskiden kuruluştu. İstanbul fethiyle yükselme dönemine girdi diyeceğiz. Bu arada şu bilgiye dikkat edeceğiz. Fethi Mübin, Mebin kaynağında da geçen bir bilgidir. Parlak zaferi olarak bilinir. Yani İstanbul Fethi İslam dünyasında Fethi Mübin yani parlak zafer olarak anılmıştır. Fatih'in İstanbul fethini gösteren temsili bir resim diyeceğiz. Peki dünya tarihi açısından sonuçlar nelerdir sevgili dostlar? Bizans İmparatoru yıkıldı. Yıkılamaz denilen surlar Şahi denilen toplar tarafından yıkılınca Avrupa'daki krallar da derebeylerinin şatolarını yıkarak ne yaptı? Avrupa'da derebeylik rejimi yıkıldı. Yani feodalite rejimi yıkıldı. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı diyeceğiz. Coğrafi keşifler başladı ve bu bilim adamları, İstanbul'daki bilim adamları nereye gitti? İtalya'ya giderek Rönesans hareketlerini başlatmışlar değerli dostlar. İstanbul Fethi biraz uzun ama tekrar söylüyorum sorusu gelmiyor. Şimdi gelin Fatih dönemindeki batıdaki denizlerdeki gelişmelerine sevgili dostlar. Fatih bakın buradaki gelişmelerini biz şöyle kodlayacağız. Sema Bob diyeceğiz.
Sema Bob. Hocam bak bu sene bu Sırbistan, Eflak, Mora, Arnavutluk, Bosna Hersek ve Boğdan. Tekrar bak Sırbistan, Eflak, Mora, Arnavutluk, Bosna Hersek bir de Boğdan. Buralar nelerdir? Buralar Fatih'in aldığı yerler. Yani bak şuralar. Buralar böyle kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Sema bu şekilde kodlayın. Olur. Bu arada Sırbistan alındı ama burada alınamayan bir yer var. O da Belgrad'tır. O yüzden Fatih'in karada kuşatıp alamadığı yer derse Belgrad olduğunu söyleyeceğiz sevgili dostlar. Zaten Fatih hem denizde hem karadaki fetihlerden dolayı Sultanul Bahreyn, Hakanul Berreyn, yani karaların ve denizlerin sultanı, yani iki denizin iki karanın hükümdarı. İki deniz derken Akdeniz, Karadeniz aklımıza gelsin. Tarihler 1475'i gösterdiğinde Osmanlı Devleti Gedik Ahmet Paşa komutasında nereye aldı? Kırım'ı aldı. Bak Kırım'ı alması Osmanlı açısından önemli bir sonuçtur. Çünkü Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi Kırım'ın alınmasıyla olmuştur. Kim almıştı? Gedik Ahmet Paşa olmuştu. Kiminden aldı bunu? Cenevizlerden aldı. Cenevizler İtalyan denizcilerdir sevgili dostlar. Rodos'u kuşatıyor. Fatih Rodos'u da alamıyor maalesef. O yüzden Fatih'in karada kuşatıp alamadığı yer derse Belgrad, denizde kuşatıp alamadığı yer derse Rodos. Ben bunu şöyle kodluyorum. Brr şeklinde kodluyorum. Bu brr'ı nereden getirdik biliyor musunuz? Yıllar önce Müslüm Gürses'in o Coca-Cola reklamında kola içerken bir görüntüsü var. Kolayı alıp kafasına dikiyor ama kolayı içemiyor. Ne diyor kola içemeyince? Hani içiyor da dudakları titriyor. Ne diyor? Brrr diyor. Hani çok asitli diyor. O yüzden biz bu Müslüm Gürses'i Fatih'e uyarlayacağız. Fatih kolayı içemedi diyeceğiz. Dudakları titredi değil mi? Çok asitliydi. O zaman Fatih'in karada kuşatıp alamadığı yer Belgrad, denizde kuşatıp alamadığı yer Rodos. Ne diyoruz bunu? Buna brrr diyoruz. Peki bunları kim alacak? Bunları Kanuni Sultan Süleyman alacaktır sevgili dostlar. 1463 ile 1479 yılları arasında Venedik ile Osmanlı arasında 16 yıl süren savaşlar yapılmıştır. Bu savaşlar Osmanlı'nın üstünlüğüne sonuçlanacak ve yapılan anlaşma neticesinde Venedik İstanbul'un sürekli elçilik bulundurma hakkını ilk kez elde eden kimdir? Venedik'tir diyeceğiz. Venedik İstanbul'a sürekli elçilik bulundurma hakkını ilk kez elde eden devlettir diyeceğiz. Venedik elçilerine ne diyoruz? Balyoz arkadaşlar. Bak Venedik elçilerine verilen isim Balyoz olduğunu söyleyeceğiz. Burayı bitiriyoruz yavaş yavaş. Bakın Cenevizlerden Amasra alınıyor.
Candaroğullarından Sinop, Pontus Rum İmparatorluğu'ndan Trabzon alınıyor. Karamanoğullarına Konya, Karaman. Burada şöyle bir detay vereceğim size. Mesela Cenevizler kim? İtalyan denizciler. Amasra Anadolu'da mı? Anadolu'da. O zaman Cenevizlerden Amasra'nın alması Anadolu Siyasi Birliği. Candaroğulları Türk, Sinop Anadolu'da. O zaman bu ne oluyor? Bu da Anadolu Türk Siyasi Birliği oluyor. Çünkü kimden aldı? Candaroğullarından aldı. Candaroğulları Türk değil mi? Türk. Pontus Rum İmparatorluğu'ndan neresi alındı? Trabzon. Pontus Rum nedir? Türk değil, değil mi? O yüzden bu ne olur? Bu Anadolu Siyasi Birliği olur diyeceğiz. Karamanoğullarına Konya Karaman. Bu da Anadolu Türk Siyasi Birliği olur. Çünkü Karamanoğulları Türktür biliyorsunuz. 1473 yılında ise Otlukbeli Savaş var. Otlukbeli Savaşı hakkında şunu bileceğiz. Bu savaş Akkoyunlarla yapılmıştır. Ve Akkoyunlu hükümdar Uzun Hasan bu savaşta yenilecek. Hatta bu savaştan sonra bakın Doğu Anadolu güvenliği sağlanıyor. Ve bu savaştan sonra Osmanlı'ya sığınan bir bilim adamı var. Kim? Ali Kuşçu. Ali Kuşçu aslında Timur İmparatorluğu'ndan Akkoyunlara geçiyor. Akkoyunlardan ise Osmanlı'ya geçmiştir sevgili dostlar. Burada şu nota dikkat edelim. Bak, biri Trabzon, diğeri Mora. TM diyoruz. Tamam diyoruz. Yani hem Mora hem Trabzon alması Bizans'ı diriltme umutlarını sona erdirmiştir. Neden? Çünkü İstanbul fethedildikten sonra şehzadelerden bir tanesi Trabzon'a gidiyor. Fatih Trabzon'u alıyor. Oradaki şehzadeyi öldürüyor. Mora'daki şehzadeyi öldürünce Bizans'ın diriltme umutları sona ermiştir diyeceğiz sevgili dostlar. Zaten şu nottan bahsettik. Fatih'in karada kuşatıp alamadığı yer Belgrad, denizde kuşatıp alamadığı yer Rodos olduğunu söylemiştik. Fatih'in son seferi Otranto seferidir. Bu sefer ise sevgili arkadaşlar İtalya üzerine yapılan bir seferdi. Fatih ani bir şekilde ölüyor. Tabi bir hastalığı var biliyorsunuz. Fatih'in gut hastalığı var. Gut. Gut fazla et tüketenlerde çıkan bir hastalıktı. Fatih de o hastalığa yakalandığı için ani bir şekilde hayatını kaybedecekti. Fatih dönemindeki teşkilatlanma çalışmalarına bakalım sevgili dostlar. Burada en önemli olanları almaya çalışıyoruz. Bakın zaten bunu söyledik biz bu konunun başında. Portresini çizdiren ilk padişah Fatih'ti. İtalyan ressam Bellini'ye ne yapmıştı? Resmini çizdirmişti. Sinan Bey de çizdirmişti. Burada Fatih'in portresini çizdirmesi neyin göstergesidir? Sanata önem verdiğini gösterir. Sanata önem verdiğini gösterir. Topkapı Sarayı Fatih döneminde açılmıştır.
Ve bu Topkapı Sarayı yaklaşık 400 sene boyunca İstanbul'da Osmanlı Devleti'ne saraylık hizmetinde bulunan bir saraydır. Ayasofya Kilisesi camiye çevrildi ama 1924 Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştü. En son ülkemizde 2020 senesine Ayasofya tekrar camiye çevrildi. İlk altın para Fatih zamanındadır. Şu Sahn-ı Seman medreselerini çok soruyorlar. Dikkat edeceğiz. Sahn-ı Seman medreselerini kuran Fatih'tir. Nerede kurmuştur? İstanbul'da. Bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin o girişindeki o kapı Sahn-ı Seman Medresesi'ne aittir diyeceğiz. Tetime medreseleri biraz alan bilgisidir bu sevgili dostlar. Sahn-ı Seman'a öğrenci yetiştirmek için açılan bir kurumdur sevgili dostlar. Ve divana kim başkanlık yapmaya başlayacak? Tabii ki de Sadrazam başkanlık yapmaya başlayacak bu dönemde. Eskiden padişah başkanlık yapıyordu. Osmanlı Devleti ilk kanunnamesi olan Kanunname Ali Osman bu dönemde hazırlanıyor. Hocam Kanunname Ali Osman, Osmanlı ilk kanunnamesidir. Ve bu kanunnameyi lütfen 1876 yılındaki birinci meşrutiyet ile karıştırmayalım sevgili dostlar. Ama burada şu detayı bileceğiz. Kanunname Ali Osman'la birlikte cülus bahşişi ne oldu? Yasal hale geldi. Kardeş katli o da yasal hale geldi. Sancağa çıkma o da yasal hale geldi. Bir de müsaadere sistemi ilk kez uygulandı. O zaman bakın müsaadere sistemi ilk kez uygulanması Fatih dönemindedir. Bu dört gelişme nedir? Kanunname Ali Osman'la birlikte yasallaşan dört gelişmedir diyeceğiz. Bak yasallaşan gelişmeler cülus, kardeş katli, sancağa çıkma, bir de müsaadere sistemi sevgili dostlar. Son olarak Kazıklı Voyvoda'dan bahsedeceğiz. Kazıklı Voyvoda küçükken Fatih Sultan Mehmet'le birlikte eğitim almıştır. Daha sonra arkadaşlar Eflak'ta Voyvoda olarak görevini yapacak ve bu Kazıklı Voyvoda yani 3. Vlad Tepeş ne yapacak arkadaşlar? Buradaki Müslümanlar yağlı kazıklara oturtup onlara hayatına son verdiği için ismi Kazıklı Voyvoda'ya çıkmıştır sevgili dostlar. İsmi Kazıklı Voyvoda'dır. Evet, şimdi gelelim 2. Bayezid dönemi. Hocam 2. Bayezid'de bak fazla olay yok. 2. Beyazıt adli mahlasını kullanmıştır diyeceğiz. Bu arada sofu olarak da bilinir. Sofu olarak derken ne anlayacağız? Yani dindar biriydi. Çok dindar takıldığı için sofu olarak bilinir. Ama mahlasını bize sorsa mahlası neydi? Adli olduğunu bileceğiz. Fatih'inki neydi? Avni'ydi. İkinci Bayezid dönemi yükselme içinde bir duraklama devridir. Neden yükselme içinde duraklama devridir? Çünkü sevgili dostlar Cem Sultan meselesinden dolayı. Cem Sultan padişah olamayınca yani abisi 2. Beyazıt padişah olunca ona isyan edecek.
Ve bu isyan neticesinde önce Karamanoğullarına sığınacak, daha sonra Memlükler, daha sonra Rodos Şövalyeleri, daha sonra Fransa, en son Vatikan'a yani Papalığa sığınmıştır. Bu arada arkadaşlar yani Cem Sultan meselesinin bu kadar büyümesi iç sorunken dış sorun haline gelmiştir. Bak ne diyeceğiz? Bu mesele yani Cem Sultan meselesi iç sorunken dış sorun haline gelmiştir diyeceğiz. Bu dönemde Karamanoğullarının kesin son veriliyor. Şu Kila Kerman kaleleri alınmıştır. Mesela bunu ÖABT'de sordular 2022 yılında. Buralar alınmıştır. Bir de sevgili dostlar İspanya'da bulunan Müslüman ve Yahudilere çok baskı yapılıyor. Bu baskıyı sindirebilmek için buradaki Müslüman Yahudileri kurtarmak için buraya Kemal Reis ve Burak Reis gönderiliyor. Bu ikisi Yahudi ve Müslümanları arkadaşlar kurtarmıştır. Kimlerin zulmünden? İspanyollar, Hristiyan İspanyolların saldırısından korumuştur. Bu dönemde bir de Şii kökenli bir isyan var. Hangi isyan? Şah Kolu isyanı. Şah Kolu isyanı biliyorsunuz doğuda çıkmıştır ve burada Safevi destekli bir isyandır. Zaten yani Safevilerin başında kim bulunuyor? Şah İsmail. Bak Şah Kolu kimin kolu? Şah'ın kolu. Şah kimdi? Şah İsmail. Evet, Osmanlı bu isyanı bastırmakta zorlanıyor ve daha sonra oğlu ona isyan edecek Yavuz babasının bu isyanı bastırmakta aciz davrandığını görünce babasını öldürecekti ve tahta geçecekti. Memlüklerle ilk savaş bu dönemde yapıldı ve avarız vergisi. Bak bunu işaretleyin, kesinlikle sorularda karşınıza çıkar. Avarız vergisi İmdad-ı Seferi ismiyle ilk olarak İstanbul depremi sonrasında toplanmıştı. Yani bu deprem olayına 1595 senesinde küçük kıyamet olayı olarak bilinen İstanbul depreminde halkın ihtiyaçlarını karşılamak için ne yapılmıştır arkadaşlar? İlk kez avarız vergisi toplanmıştır. O zaman avarız vergisi nedir? Olağanüstü durumlarda toplanan vergidir. Bu dönemde çok çok önemli bir isim var kim? İdris-i Bitlisi. İdris-i Bitlisi Heşt Behişt adlı eserini yazmıştır. Heşt Behişt. Heşt 8 demek arkadaşlar. 8 cennet demektir. Bu kitabı yazmıştır. Gelelim son olarak Yavuz dönemine sevgili dostlar. Zaten Yavuz'da pek önemli olay yok. Biz Yavuz için ne diyeceğiz? 8 ila 80 yılı sığdırmıştır. Neden? Çünkü bir padişahın 80 yılda alacağı toprakları bizim Yavuz 8 yılda almıştır. Ama babasını öldürerek tahta geçmişti. Babasını öldürerek tahta geçtiği için ölmeden önce baba bedduası almıştı. Ne demişti babası? Kılıcın keskin, ömrün kısa olsun demişti Yavuz'a. Ve Yavuz gerçekten de sadece 8 sene padişahlık yapmıştır. Sırtında çıkan çıban neticesinde hayatını kaybedecekti. Peki bu savaşlara bakalım. 1514, 15, 16 ve 17 yıllarındaki savaşlar bilmemiz yeterli olacaktır. 1514 Çaldıran Savaşı'yla, bak Çaldıran.
Kimlerle yapılıyor? Safevilerde. Safeviler neredeydi? İran'daydı. Bunlar mağlup ediliyor. Böylece Doğu Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiştir. Zaten Çaldıran ismi biliyorsunuz Van'ın bir ilçesidir. 1515 yılında ise Turnadağ Savaşı var. Hocam Turnadağ Savaşı ile Osmanlı Dulkadiroğulları Beyliğine son veriyor. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlandı diyeceğiz. Yani Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanması neyle olmuştur? Turnadağ Savaşı ile olmuştur diyeceğiz. 1516 Mercidabık Savaşı ile Memlükler mağlup edilecek. 1517 Ridaniye Savaşı ile Memlükler yani kesin olarak yenilecek. Mısır fethedilecek. Zaten bak Mercidabık'ta Suriye alınıyor. Ridaniye Savaşı'nda hem Mısır alınıyor hem de Memlükler yıkılıyor diyeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman bu fethi hareketlerin sonuçlarını görelim. Yani Mısır'ın alınmasının Osmanlı tarihi açısından sonucu nedir dersek ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim olacak. Ve Yavuz Sultan Selim hangi ünvanı kullanacak? Hadimül Haremeyn Şerifen, yani Mekke Medine'nin hizmetkarı demektir sevgili dostlar. Hazine ağzına kadar dolmuştur ve Yavuz hazineyi kendi mührünü vurmuştur. Ve ne demişti? Benden sonra gelecek olan padişah benden daha fazla doldurursa kendi mührünü vursun demişti. Ama hiçbir padişah Yavuz'unki kadar dolduramamıştı. Tabi Yavuz Memlüklere son verildikten sonra burada bulunan kutsal emanetleri 20 gemiye bindirerek İstanbul'a getirmiştir. Günümüzde o eserlerin çoğu Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir sevgili dostlar. Evet, Yavuz Sultan Selim görüntüsü bu şekilde. Şimdi Memlüklerle ilk savaş 2. Bayezid zamanında ama arkadaşlar Memlüklere son verilmesi derse kimin zamanındadır? O da Yavuz Sultan Selim döneminde olduğunu bileceğiz sevgili dostlar. Bu dönemde Tokat dolaylarında bir isyan çıkacak. Hangi isyan? Bozoklu Celal isyanı arkadaşlar. Bu Bozoklu Celal isyanı Tokat'ta çıkıyor ama daha sonra 17. yüzyıl yani Osmanlı duraklama devrinde Celal isyanlar isim babası işte bu Bozoklu Celal isyanıdır. Sebebi Bozoklu Celal isyandır sevgili dostlar. Evet, anlattığımız kısımlar kısaca bu şekilde. Bu arada arkadaşlar mesela Cem Sultan desteklerinin güçleri alanda sordular daha önce. Henüz GK'da sormadılar. Şimdi gelelim konuyla ilgili çıkmış sorulara. Memlük Devleti'nin yıkılarak Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır, Hicaz bölgesi Osmanlı topraklarına katılması, Doğu Akdeniz'den geçen baharat yolunun denetimine Osmanlı'ya geçmesi, Doğu Anadolu'daki Safevi etkisinin kırılması hangi padişahlar dönemindeydi? Tabii ki de Yavuz Sultan Selim diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tamam, Yavuz dönemindeydi. Peki gelelim diğer sorumuza. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinin sonuçlarından biridir demiş bize. 2021 AYT sorusu. Bak AYT soruları çok kaliteli oluyor. Dikkat edelim.
Erbil, Musul, Kerkük Osmanlı Devleti egemenliğine girmesi. Hayır. Safeviler ile Osmanlı Devleti arasında Amasya Anlaşması imzalanması. Bu arkadaşlar 1555 yılında olmuştu. O Kanuni dönemin gelişmesiydi. Şahkulu öncülüğünde Anadolu'da büyük bir isyan çıkması. Bu Şahkulu isyandır. Venediklerin Kıbrıs için verdikleri vergi Osmanlı'ya ödemeye başlamalar sevgili arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir tık zor bir soru. Akkoyunlu Devleti'nin siyasi varlığına son verilmesi, o da kimin zamanında? Fatih zamandaki Otlukbeli Savaşı'yla olduğunu bileceğiz. İkinci Mehmet'in bilim eğitim alanındaki uygulamalardan biri değildir. Hocam Müslüman Hristiyan bilginleri sarayda toplaması, felsefe konularına serbest tartışma ortamı oluşturması, tercüme yapması, san sema medreseleri bunlar var. Ama hocam E şıkkına baktığımızda Avrupa tarzında ilk eğitimle oluşturması. Avrupa tarzı ilk eğitim Osmanlı son dönemlerindedir, değil mi? Bu dönemde değildir. İstanbul Sultan Mehmet yapmıştır denilmiştir. Hangisi Neşri'nin bu sözün doğruladığı söylenemez? Vakıf kurması, kilise haklar vermesi, farklı etnik unsurları İstanbul'a göç ettirmesi, bilgi sanatçılar getirtmesi. Bunlar var ama hocam E şıkkı ne alaka? Şehzadeler sancakları gönderilmesi onun hani İstanbul ile İstanbul geliştirir diyemeyiz, değil mi? Evet arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet ikinci kez tahta çıktıktan sonra kuruluş yıllarından beri güçlü olan ailelerin etkisini kırmak üzere kul sistemine dair bir düzen oluşturmuş, Yeniçerileri kontrol altına almış ve Yeniçeri ağasını doğrudan kendisine bağlamıştır. Fatih bununla birlikte neyi hedeflemiştir dersek arkadaşlar, burada merkezi otoriteye ilgili bir şey arayacağız. Bak cevap 5 şıkkı değil mi? Mutlak merkezi bir yönetim kurmak diyeceğiz. Sultan II. Bayezid'in vefatıyla Osmanlı Devleti hizmetine giren Osmanlı denizciliğinin gelişmesine katkı sağlayan ünlü denizci. Bu bir alan sorusudur. O yüzden bu soruyu geçelim. Kemal Reis olacak arkadaşlar. Yani GK'da böyle bir soru gelmez. Ama mesela GK'da 2016 ön lisansta ne demişti? Malta kuşatmasına şehit olan sormuştu. Turgut Reis. Onu sorabilir yani. Ama bu diğerini pek soracaklarını düşünmüyorum. Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşen olaylardan biridir. Mısır'ın alması Yavuz dönemi, Belgrad'ın alması Kanuni, Girit'in fethi Osmanlı duraklama devri, Kıbrıs'ın fethedilmesi 1571 Sokullu dönemindedir. Ama Mora'nın alması Fatih dönemi. Zaten ne demiştik? Sema Bob demiştik değil mi? Sema Bob'u. Buradaki A neydi? Arnavutluk, bu M Mora'ydı. Bak Mora'nın alınması. Oradan hemen yaparsınız. Heşt Beşt kimin eseriydi? Az önce bahsettik değil mi?
2. Beyazıt döneminin ünlü isimlerden biriydi. 8 Cennet olarak bilinir. Heşt Behişt eseri arkadaşlar İdris-i Bitlisi'nin eseri olduğunu unutmayacağız. Fatih döneminde devletlerde hangisiyle savaş yapılmamıştır? Bizans'ta yapıldı. İstanbul Bizans'tan alındı. Cenevizlerden Amasra alındı değil mi? Amasra. Akkoyunları ile Otlukbeli savaşı yapıldı. Venedik ile 16 yıl süren savaşlar vardı ama Memlüklerde bu dönemde savaş yok. Gerginlik var ama bu dönemde savaş yok. Memlüklerde ilk savaş yapan 2. Bayezid'tir. Ama Memlüklere son verenlerse o da Yavuz'dur. Tamam. Bu detaya dikkat edelim. Son sorumuza bakalım. Tokat civarına çıkan Bozoklu Celal adında sipahinin çıkardığı isyan Anadolu'da isyanlar genel adı haline gelerek Celali isyanları olarak anılmıştır. Bu Bozoklu Celal isyanı hangi padişah zamanında ortaya çıkmıştı? Hatırlayın, kimin zamanındaydı? Yavuz Sultan Selim zamanında çıkan bir ayaklanmaydı. Evet, bugünlük dersimizi bitiriyoruz. Osmanlı yükselme dönemine giriş yaptık. Bugün Fatih dönemi, 2. Beyazıt ve Yavuz dönemini ele aldık. Bir sonraki videoda ise Kanuni dönemi, Sokullu dönemi konuyla ilgili çıkmış soruları çözüp bu kısmı bitireceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.